Arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Surgeon Simulator'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, yaklaşık 2 hafta boyunca hasta olduğumdan dolayı video atamadım. Bu yüzden size özür dilemek amaçlı 3 video birden atacağım bugün arkadaşlar. Birincisi Surgeon Simulator'ın ikinci bölümü. Biri Five Nights at Freddy's 2'nin 2 oyunu yani. Tek videoda hallettim bu bölümü. Oyunu bitirdim. Yani oyunu bitirdiğinde game over yaz. Büyük ihtimal kaybettik. Oyunun nasıl bittiğini bilmiyorum. İşte korktum yani <laughs> biraz. Neyse, onu da izlersiniz. Ya da aşağıya linkini koyarım iki videonun da. Ya da koymama gerek yok zaten. Kanaldan bulursunuz. Şimdi şey, eğer bu videoya çok like gelirse, yani diyelim 15 like üstü gelirse veya 15 like, şuradaki şu kasetle olan uzaylı ameliyatını yapacağım. İşte yani öyle oluyor da bir bakayım şu uzaylı ameliyatı nasıl yapıyormuş. Ha, iki şey. Telefon çalıyor. Efendim. Efendim. Alo. Neyse. Bakayım. Dağıtırım lan ben burayı. Ben sinirli biriyim. Oba. Telefonla fırlat. Ha, bu çakma ameliyat. Bakın, plastik çekiçle kırıyoruz. Ve dokunduğumuz an kırılıyor. Ben kırmadan bile kalbi söküyorum. Ne diyorsun? Arkadaş, sosis sosis yapmışlar bildiğiniz. Neyse. Ben sinirli bir insanım. Neyse, başlayalım. İlk de kalp ameliyatı yaptırdık. Şimdi kolay olan böbrek ameliyatını oynayacağız. Ben buna ne aldım? Yani bu böbrek ameliyatı kalp ameliyatından kolay geldi bana. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Bundan sonra bir göz ameliyatı var. Göz ameliyatı da zor. Eğer 20 şey 15 like üstü gelirse direkt uzaylı ameliyatını çekeceğim ama 15 like'ın altında gelirse direkt şey yapacağım. Yani göz ameliyatından devam edeceğim. Bunlar da doldursun. Şimdi başlayalım. Selamünaleyküm amcacığım. Şuradan kesiyoruz. Heh, kestim. Bunda da şey böbrek ameliyatı yapıyoruz işte, böbrek nakli, böbreklerini adamı şey yapıyoruz. Değiştiriyoruz. Ah, al ye. Ah. Ah, aferin. Şimdi şuradan kesebilirsek. Heh.
Bir de şuradan kesmek gerekiyor. Şuradan keselim de sonra oradan keseriz. Arkadaşlar, bağırsaklarını adama yedireceğim. Ha, tamam tamam. Oradan da kesmiş. Aa, bunları da ye. Aa, yemiş. Aa, yuttu. <laughs> Arkadaşlar, siz de gördünüz mü onu? Ne? Böbrek. Oha. Çok saçma şeyler oluyor bu oyunda. Ve şimdi böbrekleri bulduk. Böbreklere sıçmışsın, affedersin. Bu ne lan? Mor renkli, baksana. Bok rengi. Ah, adam ölüyor. Şunları ver. Al şunu da. Oh. Hayata döndürdük adamı. Arkadaşlar, bunlar da o işe yarıyor yani. İşe yaramıyormuş sanmayın onları. Onları geri canlandırıyorsun böyle adamı. Çok yani. Diriltiyorum bildiğin adamı. Hey, kopsana. Sakin ol böbrek. Abi, adam ölüyor. Kolay dedim ama adam öldü. Oldu mu şimdi bu? Şu sesi dinleyin. Ağlayasım geliyor müzikte. Duygulandırıyor insanı. Neyse, tekrar deneyelim. Tekrardan video atamadığım için özür dilerim arkadaşlar. Yani büyük ihtimal bunlara şey koymayacağım. Intro zaten. Bir arkadaşım yardımcı olacak bana, intro hazırlayacak. Sağ olsun o da, o ilk videomda şey linkini, onun kanal linkini aşağıya koymuştum. İşte Ahmet Emir. Sağ olsun, bana çok yardımcı oldu. Aa, yiyor. Abi, yeme şunları. Heh, öyle kalsın. Boynuz. Sana boynuz taktım. Boynuzlu man. Yeni kahraman. Aha. Kestim. Al bunu da. Aferin, al bunu da ya. Oh. Ölüyor. Oha, nasıl ölüyor böyle? Al şunu. Şunu da al. Doğmadı mı ki bunlar? Ya. <coughs> Şu an çok kötü ağlayasım geldi. Arkadaşlar, videolara facecam koyabilirim, koymayabilirim. Eğer, hadi gaza geldim. 20 like üstü gelirse de facecam koyacağım. Yani normal bir şey. Bir de korku oyunu çekerken facecam koyarım yani genellikle. Eğer 20 like üstü gelirse. Ama isterseniz yoruma yazın yani, hepsinde facecam koyabilirim yani. Facecam niye istiyorsun kadar bilmiyorum.
Tekrar başlıyoruz. Hacı amca, seni azıcık keseceğim. Bu sefer dikkatlice yapacağım. Yani rastgele kesmek yok. Bunu kestik. Şunu da kes. Doğru, rastgele yapmayınca da kesmiyor. Heh. Oo, ikisini birden kestik. Oo, tek seferde işi bitirdik. Şuna bak. Bu zaten çıkıyor. Ve adamın canı daha fazla. Tamam. Abi sen nasıl direkt ölüyorsun? Al şunu, tek bir taneyle yapmak zorundayım. Diğeri dolmadı. Durup durup. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Neyse. <laughs> Pek güzel seslendiremedim galiba. Bir daha başlıyor. Dikkatli yapmayacağım abi. Hatır hutur keseceğim adamı. Dikkatli yapınca da ölüyor. Dikkatli yapmayınca da. Benim için pek fark yok. Ve niye kesin? Ha, kestik. Oh geber amca. Ah. Şunu da. Ulan bir... Ya abi niye ölüyorsun ya? Niye ölüyorsun? Bir de kolay dedim, şey yaptım. Sizi gaza getirdim hemen yaparım diye. 8 dakika oldu. Ne? Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Bu sefer gerçekten sakince yapacağım. Şuradan dokunabilsem. Keseceğim, tamam. Ne kadar güzel sakince kestim. Amcacım böbreğini azıcık kesiyorum ama kusura bakma. Heh. Ay, neşteri fırlattım. Neyse, daha bir sürü var. Ya neşter dükkanı gibi yemin ediyorum. Bir sürü. Şuradan şu kemikler, Allah cezası. Aa, şu kemikleri kıracaktık. Şunu hemen keseyim şuralarını. Heh. Şuradan da.
Oha. Şu kemiğe bakar mısınız? Havada duruyor. Heh. Yok artık. Neyse, şuradan az daha keseyim. Amcacım sen ölme, tamam mı? O birini kestik bile. Abi şunu da kes. Hoba, yaptık. Şimdi bu böbrekleri al. Ye, al. Böbrek. Şu kutuyu aç hemen. O taze böbrekler. Yerleştir şunları yerlerine. Yaptık be. Arkadaşlar yani C de olsa yaptık. Normalde ben onu bir ara çok güzel bir şekilde A yaptıydım. Yani hatta rekor olarak A gözüküyor orada. Gösteririm şimdi. Bakın A mesela, şu kalemle göstereyim. Bakın A. Arkadaşlar dediğim gibi eğer 15 like gelirse uzaylı ameliyatını yapacağım. Isaac Newton. Yok. <laughs> Neyse. Şu uzay nasıl yapılıyormuş? Oraları kesiyoruz. O uzun şeyi kesiyoruz. O kalbi kesiyoruz. O şeyi kırıyoruz. Sonra kesiyoruz. O şeyi şey yapıyoruz. O şeyi şey. Arkadaşlar bayağı zora benziyor. Yani o bayağı uzun sürer. Diğerine de göz ameliyatı çekeceğim arkadaşlar. Diğer videoyu da bugün atmam yani. Diğer videoyu yarın falan atarım. Arkadaşlar tekrardan özür diliyorum yani. Atamadım, kusura bakmayın. Hepinize yani bunlar da var yani, onları da şey surgery'leri bitirince galiba, emin değilim. Ve yırtıyoruz yırtıyoruz, geri geliyorlar. Ne kadar mantıklı. Oo, kağıt makinesi, sınırsız kağıt. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha çok like, yorum atmayı unutmayın. 20 like gelirse facecam, 15 like gelirse <coughs> şey uzaylı ameliyatını yapacağız. 15 like ve üstü yani, 20 like ve üstü. Hoşça kalın. Bay bay.